Unutmadım seni kardeşim. Abin kendini unutur, seni unutmaz. Ne yapıyorsam senin için. İçeride mi?
İçeride abi.
Murat, sen yavaştan kaybol. Başına bir kaza gelmesin.
Eyvallah abi.
Ne oluyor ya?
Kadir! Kadir!
Siz nereden çıktınız?
Tek başına operasyon yapıyorsun, öyle mi Kadir?
Bize ayıp olmuyor mu?
Amirim, bu iş bildiğiniz gibi değil. Hem siz beni nasıl buldunuz?
Seni takip ettik. Yalnız bırakmak istemedik. Benim fikrimdi.
Arkanı toplamaya geldik diyebiliriz.
Oğlum hem böyle tek tabanca ne yapıyorsun sen burada?
Herkes meşguldü. Rıza babanın başına gelenler, kimseye iş çıkarmak istemedim. Şu an Bedri içeride, kumarda. Ve bu sefer kaçırmak istemiyorum.
Tamam, sana hak veriyorum ama Arda doğru söylüyor. Tek tabanca hiçbir şey...
Ayrıca Bedri sırf senin değil. Burada hepimizin düşmanı.
Ne yapacaksak beraber yapacağız Kadir. Hadi çok uzattık, başlayalım. İçeri giriyoruz. Kadir sen öne geç. Lider sensin. Hadi.
Çıkar kimlikleri.
Kim kıpırdamasın.
Polis çıkar kimlikleri.
Geç, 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 geç. Geçin yerinize.
Hadi kimlikler çıksın.
Sizin gibi polisin bir rahat bırakın beni be.
Hiç kimse kalkmasın yerinden. Kaçıyor, kaçıyor. Camdan kaçıyor şerefsiz.
Gördüm abi, ben yakalarım onu.
Çekil çekil.
Gelin lan gelin.
Abi kaçtı.
Herkes aşağı insin. Hepsini indirin.
Hadi aşağı, herkes aşağı. Aşağıya aşağıya. Hadi hadi aşağıya. Bakma öyle bakma.
Sıkıyorsa gel burada bul Allah'ın belası.
Nihayet karşındasın pislik herif.
Ne diyorsun lan?
Seninle bir hesabımız var.
Ne hesabı lan? Ne hesabı lan? Şimdi hatırladım. Taksideki çocuklar değil mi? Yazık oldu be. Maksat Rızaları rezil etmekti. Kardeşin de arada meze oldu.
Ne dedin sen?
Kardeşin dedim, kardeşin. Onunla gitti.
Bıçak ha? İyi gel.
Geberteceğim lan seni.
Kimseye bir şey sormadan bastı gitti. Ne yapalım başkomiserim? Destek isteyelim mi?
Hı, Kadir halleder.
Ya halledemezse?
İçimden bir ses halledecek diyor. Arda, Alper'le toplayın burayı.
Tamam abi bizde.
Anlaşıldı başkomiserim.
Gel benimle Birce.
Şimdi kimse abuk sabuk bir hareket yapmasın. Tamam mı?
Hadi geç şöyle bakalım.
Çıkartın kimlikleri.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Yeter. Yapma. Dur.
Dur, daha bitmedi. Yapıyorum. Yetti mi lan? Yetti mi? Bu Eren'im için. yirmi yaşında öldürdüğünüz kardeşim için.
Kadir? İyi misin?
Bedri öldü mü?
Bıçakla saldırdı. Kendimi savundum.
Öldü mü dedim oğlum.
Öldü abi. Zor oldu ama öldü.
İyi, eline sağlık.